Komşu ülkelerimizden de tüm bu ülkeleri de kapsıyoruz. Kimi zaman bu pandemi süresince özellikle e, çalışanlarımızın büyük özverisi, tedarikçilerimizin e, önemli derecede katkıları ve aynı zamanda yerel yönetimlerin de son derece e, sanayiyi e, destekler e, e, düşünceleri, <clears throat> faaliyetleri, izinleri doğrultusunda operasyonumuzu kesintisiz olarak gerçekleştirebildik. Bu doğrultudaki hijyen ihtiyacını karşıladık. Bununla beraber bir sosyal sorumluluk projesi ve aynı zamanda devletimizin başlattığı bir yardım kampanyası ihtiyacı doğrultusunda da bizim elimizden ne gelir diye düşündüğümüzde çalışanlarımızın özellikle hastanelerin tek kullanımlık muayene masa örtüsü ihtiyacı ön plana çıktı. Bu sektörde çok fazla üretilen ve tüketilen bir ürün olmadığı için normal dönemlerde son derece daha seyrek ihtiyaç olan bir durumda olduğu için e, üretim yapısı buna göre değildi. E, yapılan e, çalışmalarla, hatlarda yapılan revizyonlarla çok kısa sürede e, bu doğrultuda seri üretilebilir hale getirilip e, tesisimizden e, bir ay içerisinde bütün Türkiye'nin o andaki ihtiyacı olan e, yirmi beş milyon adede e, denk gelen e, muayene masa örtüsü e, ihtiyacını karşılayabildik. E, bu doğrultuda da e, Sağlık Bakanlığımızın e, teşekkürlerini almış olduk. E, ihracat pazarlarımızın arasında en öne çıkanları Amerika, İngiltere, Kanada, e, İsrail e, veya e, Avrupa Birliği'nin çeşitli ülkelerinden, e, özellikle batı tarafındaki ülkelerinden oluyor. E, dünyada toplamda e, an itibariyle e, hesaplanan kırk beş milyon ton civarında bir temizlik kağıdı tüketimi vardır. E, Lila Kağıt yeni yatırımıyla birlikte bunun yüzde sıfır nokta altısına denk gelen kısmını e, burada e, gerçekleştirecek Çorlu'daki kampüsünde.